Minos Uygarlığı, milattan önce üç bin civarında Girit adasında şekillenmeye başladı. Fakat Minos sadece bir efsane değil, aynı zamanda bu halkın yarattığı kültürün simgesiydi. Yüksek ticaret, karmaşık toplumsal yapılar ve olağanüstü sanatsal yeteneklerle dolu bir dünya yarattılar. Ama Minoslar sadece ticaret ve sanatla anılmadı. Onların cesaretini simgeleyen bir gelenek vardı: Boğa atlama. Genç erkekler ve kadınlar hızla üzerlerine koşan dev boğaların boynuzlarından destek alarak akrobatik hareketlerle sırtından aşar, yere zarafetle inerdi. Bu sadece bir gösteri değil, kutsal bir ritüeldi. Her zıplayış hem tanrılara bir saygı duruşu hem de insanın hayvana karşı cesaretinin simgesiydi. Bugün hala Knossos Sarayı'nın duvarlarında bu deliliği belgeleyen freskler duruyor. Bu medeniyet her şey bir gün sona erdi. Minos uygarlığının çöküşü büyük bir felaketle başladı. Milattan önce bin dört yüz elli civarında Girit adasında patlayan Santorini volkanik patlaması Minosları büyük ölçüde etkiledi. Ardından gelen depremler ve iklim değişiklikleri bu güçlü uygarlığın yıkılmasına yol açtı. Bu felaketten sonra Girit'teki büyük şehirler hızla terk edildi. Daha fazla tarihi sır ve kaybolan uygarlıklar hakkında bilgi almak için bizi takip edin.